Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizim de evin yakınlarında olan bir tane kaleye geldik. Burada piknik yapabiliyorsunuz. Yani burada, bu ülkede, Büyük Britanya'da diyeyim daha doğrusu, kaleleri piknik alanlarına dönüştürüyorlar. İçeride tuvalet var, çay kahve alabileceğiniz yerler var, dondurma alabileceğiniz yerler var. Hava da çok güzel. Tabii biz de bugünü kaçırmadık, geldik. Bugün burada resmi tatil. Bizde Mayıs'ın 1'inde veriyorlar. Burada Mayıs'ın son gününde de veriyorlar. Böyle bir bilgiyi de araya ekleyeyim. Hafif rüzgar var. Burada rüzgar hep böyle herhalde, hep böyle olacak sanırım herhalde. Çünkü yaz aylarında da yağmur falan yağıyor. Bu ilk yazım olacak benim burada. Kışı tabii atlattık. Çok zor bir <laughs> şekilde atlattık. Hep lockdown, her yer kapalıydı. Sadece AVM'ler ve eczaneler açıktı. Onun dışında her şey kapanmıştı. Şimdi tekrar her şey açıldı. Restoranlarda içeride de yemek yiyebiliyorsunuz, dışarıda da yemek yiyebiliyorsunuz. Fark etmiyor. Tabii ekonomi için restoranların da tabii açılması şart. Yani hani esnaf kan ağlıyordu tabii burada da her yerde olduğu gibi. Burası çok eski bir kale bu arada. 1100'lü yıllarda inşa edilmiş. Bilmiyorum o zaman kim yaşıyordu falan <laughs> bilemiyorum ama yani çok eski oldu zaten. Birazdan video falan çekeceğim. Oradan da görebilirsiniz. Şu an kalabalık bayağı, herkes gelmiş böyle, yani hani hava güzel, kaçırmayalım demişler galiba. Ben de video falan çekeceğim etrafta, video, fotoğraf falan çekeceğim. Ayrıca burada bir tane de satranç oynayabileceğiniz bir yer de var. Çocuklar falan satranç oynuyorlar. Böyle yani her şey güzel şu anda. Sıkıntı yok. Would you like to say something? No. Why? Alright then. Böyle yani.
Evet arkadaşlar, şurada da kalenin böyle bir parçası var. Böyle bir merdiveni. Şöyle bir. Evet arkadaşlar, kalenin burada da şöyle bir kulesi var. Onu da göstermek istiyorum size. Şuradan merdiveni var ama şu anda çıkmak yasak oraya. Şöyle gösterirsem bu şekilde. Bakın böyle bir ağacı oymuşlar ve oturma yeri yapmışlar. Bilmiyorum ne kadar eski olduğunu ama kalenin figürünü çizmişler üzerine. Böyle yazılar var ama Galler dili olduğu için çok anlaşılmıyor. Evet, burada eskiden bir prenses yaşıyormuş falan diye bilmiyorum. Onu ben uydurdum. Dışarıyı görebiliyorsunuz ama çok garip. Bakar mısınız? Haç işareti gibi daha çok.
Şöyle daha net gösterebilirim.
No, do you want to sit on here? No, yeah.
Şimdi burada da ev gibi küçük bir köşesi var. Bilmiyorum ofis olarak mı kullanıyorlar ya da eski dönemlerde ev olarak mı kullanıyorlardı ama buranın içinde buraya da ağaçlar falan dikmişler. Burada yine şöyle bir bölümü var. Merdiveni falan var. Ben arada geliyorum buraya, çok seviyorum burayı. Şöyle bakmak isterseniz herkes burada gibi. Yani kalabalık. Uhu. Burada da sanırım çocuklar için, hani gençler, sadece genç çocuklar, gençler değil, herkes oynayabilir. Bir satranç bölümü var şu şekilde. Duvarlarda mor çiçekler. Şimdi şu yukarıya çıkacağım. Bir de oradan video alacağım. Evet, şimdi yukarıdan çekiyorum şöyle. Burada böyle balkonu var. Buralar yıkılmış gibi görünüyor. Belki savaş esnasında falan yıkılmış olabilir. Kendi kendime de fotoğrafını çekiyorum.
Burası da çıkış yeri. Aşağıda böyle bir yürüyüş yolu var buranın. Kapısı bu şekilde büyük. Tekrar içeriye alıyorum şöyle. Evet arkadaşlar, burayı gösterebildiğim kadar gösterdim. Şimdi güzel bir gün geçiriyorum. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize sevgiler diliyorum. İyi günler.